babam. Asiye'm, Asiye kızım hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim baba, sen nasılsın? İyi, ben de iyiyim. Ne bekliyorsunuz? Haydi, insenize. Niye geldik buraya? Hastane istemedin ama o parmak öyle kalmaz. Osmanlıca anlar kırıktan çıkıktan. Haydi. Selamun aleyküm Osman Hocam. Aleyküm selam Deli Tayri. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk Osman Hocam. Daha bir içeri girsek. Girelim. Sen de hoş geldin kızım. Korkma. Ya Asiye, sen bu genç delikanlıyı çıkar bakayım bahçeye dolaştı biraz da. Gel de babam iyi etsin annenin elini. Ben annemi kuruyacağım. Bir tanem, biz seninle ne anlaşmıştık? Sen büyüyene kadar kurmuş ben de. İyiyim ben, korkma tamam mı? Hem belki bahçede vahşiyatlar vardır. Gerçekten mi? Hı hı. Bakmadan bilemezsin. Gel arayalım. Bitirelim şu işi. Kırıkları yerine oturtmam lazım. Parmaklarım çok şişmiş. Canın yanacak. Ben dayanırım. Yapın. Ya inat etme. Böyle çok acır. Gel hastaneye gidelim. Gerek yok. Alışkınım ben. Ne kadar alışkınsın. Dua ediyorsun. En iyisi. kadar pek işe yaradığını görmedim ama... ...ben yine de ediyorum. Bak kızım ben sana bir şey diyeyim mi? Allah dua eden kullarına üç şekilde cevap verir. Evet der, işte istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir. O ben böyle Acaba buralarda var mıdır at? Aa işte orada. Eşek de muşa. At değil eşek o. Hiç mi görmedin? <laughs> e tabi. İstanbul gibi şehirde nerede göreceğiz? sabah gelmelisin. Bu şişirmezse doktor gerek. Yoksa kangren olur. Gelemeyiz. Bizim birazdan gitmemiz gerekiyor. Hiçbir yere gitmiyorsun. Gidiyorum. Gitmiyorsun. O elinin iyileştiğini göreceğim. Ondan sonra gideceksin. Anne iyileştin mi? İyileşmedim de. Belki de inadım yüzünden hiç iyileşmem de. Belki kangren olurum da çünkü beynim kangren olmuş de. Doğru konuş. Anne. Acıktın mı sen koçum? Akşamdan beri aç acık. Tabii acıkmıştır. Hadi gidelim de kahvaltı edelim. Haydi. Gel anneciğim. Şey, çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Amin kızım, cümlemizden. Allah'a emanet ol babacığım. Asiye'm benim, sen de Allah'a emanet ol. Sağ ol, sağ ol. Şimdi sormayacağım ama... Sonra uğrar bir çayını içerim Osman Hocam. Çok sağ ol. Senin kanın deli akar Tahir. Dikkat et, o deli Mazlumun canını yakmasın. Yakmaz hocam, yakmaz. Benim kanım benden başkasını yakmaz. nerede görülmüş Karadeniz'in bir tek kendini yaktığı? Deli uşağım ya. Ebezi billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Anne denize bak. Çok güzel değil mi? Evet çok güzel. Bu denizi de mi sadece camdan göreceğiz? Evleri deniz kenarında. Sadece camdan mı görmüş bu uşak deniz? Yakından bakmak ister misin? Karadeniz öyle uzaktan anlaşılmaz. Coxa, <susulter> <sulter> ağrıyormuş. Ne? Kokular unutulmuyormuş. Ne kadar zaman oldu sen denize dokunmayalım? deniz kenarında değil miydi sizin eviniz? Çocuk hiç mi girmedi denize? Yiğit!